Efendim, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu varlık yönetim şirketleri ile ilgili yeni bir yönetmelik yayımladı. Buna göre tüm banka ve banka dışı mali kuruluşlarla para, sermaye piyasaları ve sigortacılık alanında faaliyet gösteren kuruluşların sadece donuk alacaklarının değil, canlı alacaklarının da varlık yönetim şirketlerine satılabilmesinin önü açıldı. Yeni yönetmeliğe göre bildirimde bulunulmasına rağmen borcun ödenmediği hallerde resmi tatil günleri ve pazar günleri hariç olmak üzere sabah dokuz akşam yirmi saatleri arasında borçluyla iletişim kurulabilecek. Borçluya ulaşılmadığı durumlarda arama sayısı günde en fazla üç, mesaj sayısı ise bir ile sınırlı tutulacak. Borçlu olduğuna dair varlık yönetim şirketinin elinde somut belgeler olmadıkça borcunu kabul etmeyen, herhangi bir uzlaşmayı reddeden ve kesinlikle aranmak istemediğini açıkça ifade eden kişiler aranamayacaklar.